Evet. Herkese iyi akşamlar diliyorum hocalarım. İyisinizdir umarım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Teşekkür ederiz.
Hı hı. Ee, nasıl bir ay geçirdik? Nasıl bir hafta geçirdik? Ee, isterseniz birazcık sohbet edelim. Ee, sonra neler yapacağız konuşmaya başlarız, olur mu? Ee, konuşmak isteyen var mı bu ayla alakalı?
Sakinaz Hocam, ben konuşabilirim.
Ya,
Bence e, bu haftayı hiçbir hocam unutmayacak.
tabii ki.
Oldukça yoğun çalıştığımız bir hafta. Gerçekten hangi parçaya bölüneceğimizi şaşırdık. Ama e, elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz etkinliklerimizi. Son aşamadayız. Bunun da farkındayım.
Evet.
İnşallah sonu güzel olacak. Bu emeklerimizin karşılığını alacağız diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, güzel geçen, verimli geçen, yoğun geçen bir hafta oldu benim için.
Evet, hepimiz için galiba öyle oldu. Tam yirmi üç Nisan haftasıyla da hani e, denk geldi. Bitirmeye de çalışıyoruz. yirmi üç Nisan için bir şeyler hazırlamaya çalışıyoruz. Yani herkes için muhtemelen şu an e, aynı derecede zordur ama e, biz de hani daha iyi olsun, bunu da koyarsak daha iyi olabilir, şunu da yaparsak daha iyi olabilir diye birazcık e, uğraşıyoruz hep hepimiz. Umarım güzel şeyler başaracağız sonunda.
Umarım hocam başaracağız.
İnşallah hocam.
İnşallah hocam.
Rabia hocama artı bir demek istiyorum ben de. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim Bilge Hocam. Hepimiz bence aynı duyguları paylaşıyoruz aslında ama.
Evet.
Evet, bu hafta çok zor geçiyor.
Evet.
Yani e, branşımızın da zorluğunu aslında bu hafta gördük herhalde. E, çocuklarla ilgilenmeye çalışıyoruz, etkinliklerimizle ilgilenmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ama biz öğretmenler olarak, e, doğadayım, oyundayım ekibi olarak bunu başarabiliriz diye düşünüyorum hocam.
<laughs>
<laughs>
Değil mi?
Başaracağız, çok az kaldı arkadaşlar.
Evet, az kaldı.
Evet. Evet. Ee, ne yapalım? Kısaca böyle hani yine yapacaklarımızın üzerinden geçelim mi? Hatırlatma olmuş olur. Hem ileriye dönük de bir şeylerden bahsederiz. Ee, genel olarak zaten etkinliklerimizin çoğu tamamlandı. Hani küçük küçük şeyler var. Onlar da yüklenmeyenler. Hani e, zaten etkinliklerimiz e, etkinliklerimiz tamamlandı gibi.
Ellerinize sağlık hocalarım.
E, bunun için öncelikle herkese teşekkür ediyorum.
Evet.
Hani e, emeklerinize teşekkürler. E, şimdi birazcık okul haberlerimizi e, çoğu öğretmenimiz zaten yüklemiş, e, gördük. E, birkaç haber daha yüklersek e, daha iyi olacak sanırım okul haberlerimiz. E, onun dışında panolarımızda sanırım e, eksiklikler var. Onları tamamlayacağız. E, bu ön anketlerimiz tamamdı zaten. Artık son anketlerimizi arkadaşlar paylaşmıştı bizimle. E, onları hani velilerle, öğrencilerle paylaşırsak, e, onlar da hani aktif olarak katılırlarsa anketlere e, bizim için faydalı olacaktır. E, ön anket ve son anket değerlendirmelerinde. E, onun dışında bu e, Nisan ayındaki şarkı çalışmamızla alakalı hani e, tam olarak belki yazdığımız yani açıklama yeterli olmamış olabilir. Onun için kısaca bahsedeyim ben yine. Hani şey eksiklik olmasın. E, şimdi şöyle bir durum var. E, Otorap'te biz e, şarkıları e, parça parça e, çekip birleştirmeyi düşünmüştük ama şöyle bir durum var. Yani onları parça parça koyduğumuz zaman şarkı bütünlüğü olmuyor. Yani arada hani ses kayıpları oluyor. Ee, onun için e, sizden yine onları Otorap'te hani çekmenizi istiyoruz. Yine YouTube'a hani çocukların kendi parçalarını yüklemenizi, YouTube'dan da e, şey Twin Space'teki yerlerine atmanızı istiyoruz. Onun dışında bir de e, sizden ses kaydı olarak istemiştim ya. Onun da sebebi bütün ses kayıtlarını e, tek bir video haline getirip arkaya da e, çocukların e, o sizin attığınız videoların görüntülerini koyup üstüne tek bir ses koymayı düşünüyoruz. Karışık mı anlattım? Şu an <laughs> bilemiyorum ama. Karışık oldu değil mi birazcık?
Yok, ben, ben anlıyorum <laughs> bilmiyorum.
<laughs>
Beraber düşündüğümüz için bunları.
Yani şöyle söyleyeyim. E, sizin yapmanız gereken e, Otorap'te o videoyu çekmek, Neon Lights ve e, Loud Silence'ları kullanarak e, Otorap'te şarkıyı kaydediyoruz. YouTube'a yüklüyoruz. Aynı videoyu bana da gönderiyorsunuz. E, onun dışında bir de WhatsApp'tan düz ses kaydı istiyorum. Bu kadar.
Yani e, sizin videolarınızı birleştirdiğimizde müzikler birbirini tutmayacak. Arada bir kopukluk olacak diye. E, WhatsApp'tan tek bir ses kaydı, yani o, sizin gönderdiklerinizi alacağız. Tek bir kayıt haline getireceğiz. Sonra OtoRap'e, yani iki telefonla onları biz halledeceğiz. Ondan sonrası bizde. <laughs> Siz bir ses kaydı gönderir ve YouTube'da OtoRap'le yaptığınız e, videoyu yüklerseniz ve bize video gönderirseniz tamamdır.
Aynen.
Gerisini biz bir şekilde halledeceğiz. Onu tek parça haline getireceğiz.
Ben benim yaptırdığım gibi ben e, çocuklar heyecanlanıyor. Bir de üç yaş olduğu için söylettiremiyorum. Veliler hazırlıyor.
Hı hı.
Ses kaydı atıyor. Ben arkadaşın telefonundan video ekliyorum.
Aynen.
Ha, evet evet. Aynen aynen.
Aha, aynen öyle hocam. Yalnız şöyle bir şey var. E, iki cümlesi var her öğretmenimizin. Onu da e, iki öğrenciye aynı anda değil, tek tek öğrencilere tek tek söyletelim. Çünkü zaten otorap sesi çok değiştiriyor. Bir de çocuk sesi, onun eğlemesi, takılması falan var.
Hı.
O zaman anlaşılmaz bir hale gelebiliyor. O yüzden her öğrenci bir cümleyi söylesin.
Hı.
Aynı anda iki öğrenciye söyletmeyelim.
Evet. Faruk Hocam da geldi. Onu da alalım hemen.
Tam bu açıklı, yani eğer kafanıza takılan bir şey varsa yine hani e, sorun arkadaşlar, açıklamış olalım. Hani şey olmasın yani böyle soru işareti kalmasın.
Videolarımızı TwinSpace'e yükleyeceğiz değil mi Sakinaz Hocam? Tekli iki tane videomuzu.
Aha, evet evet.
Tamam.
Evet, onları yükleyeceksiniz.
Tamam hocam.
Ayrıca bana da atarsınız. O videoları şey yapacağız.
Tamam hocam. Hı hı.
Onları da şey yapmış olacağız.
Tamamdır hocam.
Ee, onun dışında e, bir de yeni bir çalışmamız var küçük. Word art çalışması yapmamız gerekiyor. Ee, Seda Hocam, bundan bahsetmek <laughs> ister misin birazcık?
WordArt çalışmasında şimdi biz onun sekmesini açtık. Takım çalışması yapmamız lazım. E, bunu da çocuklara Web iki aracı kullandırarak yapalım istiyoruz. E, onu e, TwinSpace'te sayfasını açtık. Orada küçük bir açıklaması da var. Altta da WordArt nasıl kullanılır videosu var.
Hı hı.
Onu izlerseniz zaten zor bir program değil. Orada e, takımlara yazdığımız bir öğrenciyle e, şimdi takım başlıkları var.
Evet.
E, doğamızı koruyalım. Doğadaki oyunlar mıydı? Sakinaz yardım et. Şu an hatırlayamadım.
Ee, hemen, tamam hemen bakıyorum. Hmm.
Tamam. Üç başlık var, üç soru var.
Evet.
E, her takımda farklı bir öğrenci olmak üzere e, öğretmenimiz o sorunun cevabını öğrenciden alacak ve WordArt'a yazacak.
Hı hı. E, sonra e,
Sonra bir cümle bulutu, artık kelime değil, bizim bir cümle bulutumuz olmuş olacak. Çocukların ortak görüşlerinden. Her üç takıma da tüm öğretmenlerimiz katılıyor. Yalnız takımların kaptanları olacak. Onları da belirledik. Ee, o da TwinSpace'e yüklediğimiz tabloda var.
hı hı.
Her, hangi takımın kaptanı kimdir? Ee, bunları da yazdık. Her öğretmenimiz her gruba farklı bir öğrencisinin adını yazacak. Her grubun isminde bir soru var. Bu soruyu öğrenciye soracak. WordArt'ta e, sorunun cevabını çocuk ne cevap verdiyse onu yazacağız ve kaydedeceğiz. Bunun için e, e-posta adresi gerekecek bize. Biz onları da zaten iki e-posta adresimiz var. Hotmail ile Gmail'imiz vardı. Bir de Outlook açtık.
Evet, aynen.
Her takımın e, bir adresi olmuş oldu. Her takım kendi adresinden WordArt'a giriş yapmalı. Bu şekilde.
Yani e, şöyle bir tane bir e, mail adresiyle giriyorsunuz WordArt'a. Orada siz öğrencinize sorduğunuz sorunun cevabının kelimelerini yazıyorsunuz, kaydediyorsunuz, tamamlamıyorsunuz. Diğer öğretmenle yine aynı şifreyle girip oradaki aynı sorunun cevabını oraya kaydediyor. Diğer öğretmenler de kendi şifreleriyle girdiği Word.
Yani on öğretmen bunu yapacak, on tane cümlemiz olacak ve bulutumuz tamamlanacak. Bu aslında bir tür değerlendirme etkinliği gibi de düşünebiliriz.
Hı hı.
Ee, şeyde zaten hani e, WordArt'ın e, açıklama yani e, videosunda çok net, hani şu an biraz karışık görünüyor olabilir ama hani girdiğiniz zaman zaten hani e, izlediğiniz zaman videoyu kolaylıkla anlayacaksınız hani e, nasıl olduğunu. Yani çok
Yalnız burada bir e, bulutun resmini ilk yapan kişi belirliyor. E, bunun belirlenmesinde de takım kaptanlarına görev verdik. E, her takımın üç kaptanı, bir takımında dört kaptanı var. E, bu kaptanlar önce, yani ilk onlar yapsın mümkünse. Onlar e, sorunun, yani o bulutun resmini belirlesinler. Herkes onun üstüne yazmış olsun.
sanırım. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yine bir şey olur yani açıp bakınca daha anlamlı gelecektir. Gelmezse gene buradayız zaten. Hani çok kolay bir şey. Böyle uzun uzun anlattığımıza bakmayın.
Sürecin içerisine girersek öğreneceğiz galiba Seda Hocam ve Sakinaz Hocam.
Kesinlikle. Ama bir, bir sıkıntı olursa, anlaşılmayan bir durum olursa her zaman buradayız zaten.
Hı hı. Hı hı. Onun dışında e, bir de e, en son e, etkinliğimizle alakalı öğrenci görüşlerine yer vermemiz gerekiyor. E, ondan biraz bahsedelim. E, bununla alakalı da e, öğrenciler öğrencilerle e, video çekme, çekmemiz gerekiyor. E, birkaç tane soru belirleyip süreçle alakalı, işte projeyle alakalı e, sorular belirleyip e, öğrencilerin görüşlerini alacağız. E, kısa kısa sorular sorup kısa kısa cevaplar alıp bunları e, video haline getireceğiz çocuklarla. E, videoların altına da çocukların ismi ve soyadını yazmıyoruz ya, sadece isim şeklinde çocukların adını yazarsak hani sürece katılan çocukların e, o şekilde onların da değerlendirmelerini aldığımız e, videolarımızı yükleyeceğiz Twitter'ımızda. Bu şekilde. E,
Forum var arkadaşlar. Bir de forumdaki sorulara cevap verebilirsiniz.
ha, evet.
Bir de orada serbest bir başlığımız var. Forumu da kullanmamız önemli. Oradaki serbest başlığa istediğiniz konuları siz de açabilirsiniz. Bizler de cevap veririz. Orayı da aktif kullanırsak artı puan alacağız.
En son e, sonuç materyallerimizde şey yapacaktık bir de. E, Story Jumper kullanarak Seda Hocam, e, doğada oyun oynama ve materyal geliştirme ile alakalı bir e, kitap mıydı hocam? Onu hazırlayacaktık.
Ya, projemizde fazlaca etkinlik yaptık. Bu etkinlikleri bir rehber kitap olsun diye e, bunu biz biz bunu Sakinaz Hocam'la yapacağız.
Aynen.
Etkinliklerin fotoğraflarını alacağız ve onların kısa açıklamalarını, bu açıklamalarda sizden yardım istememiz gerekebilir.
Evet.
E, bu açıklamaları her işte bir sayfa düşünelim. Sayfanın bir tarafında resimler, bir tarafında yazı olacak.
Hı hı.
Ve bunun seslendirme kısmını da yapılması gerekecek.
Evet. Evet.
Burada e, bir, Evet, sanki
Bir de hocam bölüyorum ama e, şimdi biz e, etkinliklerimizi kolaj halinde yükledik ya e, TwinSpace'e. Bu kitabı yaparken böyle e, o fotoğrafların büyük haline, tekli fotoğraflara da ihtiyacımız olabilir. Hani e, fotoğraflar e, sizden özelden isteyebiliriz. Hani onlar da eğer elinizde hani duruyorsa onları da şey yaparsanız böyle beğendiğiniz hani e, güzel görünen hani sizin e, bu da olmalı.
bu fotoğraf kitapta yer alabilir.
Evet evet bu da olmalı dediğiniz fotoğraflar varsa onların şimdiden belirleyebilirsiniz.
Evet.
E, onları da bize gönderebilirsiniz. Etkin, bütün etkinlikleri, etkinliklerde yaptığımız beğendiğiniz fotoğrafları. Hmm.
Bu şekilde. Benim aklıma başka bir şey gelmedi.
Yani şu an aynen. Sizin sormak istediğiniz.
Var olan etkinliklerle ilgili bir sıkıntınız, aynen ben de tam bundan bahsedecektim. Var mıdır bir sıkıntı?
Devam et hocam.
Her şey yolunda o zaman. Tamam.
Şu an için süreç güzel gidiyor Seda Hocam.
<laughs> Cevap verin.
Sıkıntı, <laughs> sıkıntı olursa zaten sizlere geri dönüş yapıyoruz. Teşekkür ederiz bu konuda bizleri bilgilendiriyorsunuz.
Evet.
Hı hı.
Rica ederiz. Her zaman buradayız. Yine söylemek istediğiniz bir şey varsa lütfen buradan da söyleyebilirsiniz.
Hı hı. E, bu şeyi ne zamana kadar yapalım? E, öğrenci WordArt çalışmasını mesela bir tarih de söyleyelim çünkü vaktimiz de giderek azalıyor. Ee,
Bu hafta geçsin hocam istersen.
aynen şey olsun yani haf aynen e, sıkıştı.
Bu hafta artık <laughs> yani bu hafta geçsin arkadaşlar.
Hı hı.
Haftaya.
Önümüzdeki hafta bu en son anlattıklarımızı şey yapmış oluruz. Bu hafta yapacaklarımızı bitirelim. Önümüzdeki hafta sadece önümüzdeki hafta Perşembe.
Çarşamba diyelim mi? Çarşamba dedim ben ama Perşembe.
Ha, tamam, e, çarşamba, Perşembe anladım hocam.
Tamam. Çarşambaya kadar o zaman WordArt çalışmamızı da bitirmiş olalım.
Hı hı. Yani yine başka bir şey çıkarsa ki çıkmaz muhtemelen. Hani zaten hani e, iletişim halindeyiz sürekli e, grubumuzda. Yine konuşuruz. Sorularınız varsa oradan da alabiliriz. E, söylemek istediğiniz şeyler varsa.
Tam fotoğraf alalım.
Aa evet, fotoğrafımızı çekelim.
Seda Hocam, e, benim için de bir tane çekebilir misiniz? Çünkü benim e, telefondan giriyorum. E, hoparlör ve e, kamerada bir sorun vardı. Onun için çok e, giremedim. Sizden alayım ben de.
Tamam. Tamam, bir tane daha çekiyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Tamamdır.
Başka bir şey var mı Sakinaz Hocam?
Ee, şu an için yok. Artık yavaş yavaş toplantımızı evet, evet.
Herkes yorgundur. Çok da fazla tutmayalım zaten.
Ee, herkesin
Ee, kısaca bahsetmek istediklerimizden bahsettik. Yine sorularınız olursa tekrar söylüyorum.
Hı hı.
Her zaman buradayız.
Arkadaşlar herkesin emeklerine sağlık. Gerçekten biliyoruz hadi gerçekten çok yorulduk ama e, sona yaklaştık. O yüzden birazcık daha aynen aynen.
Ha gayret. <laughs>
Peki o zaman. E,
Hocam biz de size e,
İyi akşamlar.
buyurun Bilge Hocam.
çabalarınız çok biz te- ben teşekkür etmek istedim size. Yani kurucular e, üç yapıyorsak siz otuz yapıyorsunuz, ben eminim. E, çok zorlanıyorsunuz. E, bu bir programı anlayıp bize ifade etmek ve en kolay yolunu bulmak bile çok büyük bir mesai. E, emekleriniz için ben teşekkür ederim ikinize de. E, proje gerçekten çok güzel bir proje. En azından eğlendiğim ve böyle güzel bir şeyler çıkardığım bir proje. E, işin biraz daha böyle e, dijital içerik kısmı beni zorlasa da e, hani öğretmen arkadaşlarım yardımcı oluyor zaten. Emeklerinize sağlık hocam. E, Seda hocama da size de tekrar teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Hı hı.
O zaman diliyorum ben herkese.
İyi akşamlar hocalarım.
İyi akşamlar.
Hayırlı
İyi
Hoşçakalın.
akşamlar hocalarım.
akşamlar herkese.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar herkese.